Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi başladı. Hak eden tur atlasın. Barış Alper'in koşu yoluna. Barış ortasını yaptı arka direğe doğru. Eren atağa destek verdi. Çok adamla geldi Galatasaray. Gol pozisyonu dışarı gidiyor.
Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi uzun bir top defans arkasına. Barış Alper hareketlendi. Çağlar dokundu. Şimdi Osimhen ceza alanında. Osimhen! Top ağlarda gol! Derbide Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Galatasaray'ın golcüsü Osimhen 10. dakikada fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılar Kadıköy'de Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Maske çıktı, gol sevinci yaşanıyor. Kaan Ayhan Yunus'u topla buluşturdu. Yunus, baskı var Yunus'a. Torreira uzun gönderdi. Barış Alper o topu hareketlendi. Osimhen de geldi. Osimhen aldı topu. Çevirdi. Barış Alper şut kalecide kalıyor. Fred kendini gösterdi. Fred de oynadı. Fred'den bir kez daha Oğuz'a. Oğuz çok hızlı. İki oyuncu baskı yaptı ortasını. Elle oynama. Gözler maçın hakeminde Cihan Aydın'da itirazlar var.
Cihan Aydın sadece kaptanlar gelsin yanıma, diğerleri uzaklaşsın dedi. Video yardımcı hakem bakıyor dedi. Şimdi de zaten ondan bilgiyi aldı ve penaltı olmadığını hükmedip köşe vuruşunun kullanılmasını istedi. Evet değerli futbol severler, 16. dakikaya girdik Kadıköy'de.
6 futbolcu Galatasaray'dan ceza alanında korner kullanıldı. Kafa vuruşu defanstan sekti. Bir kez daha şut şansı. Dakika 24. Osimhen'in golüyle 1-0 üstünlüğü var Galatasaray'ın. Kadıköy'de Ülker Stadı'nda dev derbide Fenerbahçe karşısında. VAR incelemesi için monitöre geliyor. Karşılaşmanın hakemi Cihan Aydın. Ceza alanında yaşananlardan sonra gözler Cihan Aydın'a çevrilmişti. VAR incelemesi yapılıyor. Bu pozisyonu izliyor Cihan Aydın. Kostic o pozisyonda olan isim Cihan Aydın.
Temas varsa elin doğal konumda olup olmadığı, karar penaltı, evet.
Cihan Aydın izledi. Karar penaltı. Osimhen topu başındaki isim Galatasaray'da. İşaret geldi. Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen topu ağlarda gol. 2-0 oldu. Osimhen Kadıköy'de yine çıkardı maskesini. Yine golünü attı. Skoru 2-0 yapıyor.
10 ve 27. dakikalar.
Kaan Ayhan uzun gönderdi Sara'ya doğru. Sara rakibine ekarte etti. Gabriel Sara gidiyor. Sara, Osimhen ceza alanında uzak noktaya. Barış Alper. Barış Alper son anda müdahale. Çağlar'dan korner.
Kostic aldı.
Filip Kostic. Şimdi Talisca'ya doğru. Talisca son anda bir müdahale ama bayrak havada. Bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını çekti. Bakalım pozisyona. Talisca
2-1 oldu. Szymanski. Fenerbahçe farkı 1'e indiriyor.
soyunma odasına giderken çok değerli bir gol oldu Fenerbahçe adına.
İlk yarıyı 2-1 önde tamamlıyor Galatasaray Fenerbahçe karşısında.
Bu arada işte yarı otomatik sistemden gelen o üç boyutlu görüntü de ekrana yansıdı.
Burada gol kararı gelmişti. O animasyon da ekranlara geldi. VAR odasından gelen animasyon ve ilk yarı 2-1 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona eriyor. Kadıköy'de Ülker Stadı'nda ikinci yarı başlıyor.
Bir kez daha Kostic. Kostic yaptı ortasını kale sahasına doğru kafa. Dışarı gidiyor, out. Fred kaleye vurdu Günay. 54. dakika. Eren'den Osimhen'e doğru Torreira şimdi Barış Alper'in koşu yoluna gönderdi. Barış ve Çağlar bir kez daha karşı karşıya. Barış Alper çekti. Vurdu kaleci İrfan Can. Şimdi Torreira atak tazeleyecek Galatasaray. Yunus Akgün ara pası, gol pozisyonu, son anda İrfan. Yine İrfan, yine İrfan.
Frankowski ile mücadelesi. Saint-Maximin çok hızlı. Topla birlikte rakip yer alana geçti. Saint-Maximin şimdi pasını verdi. Ceza alanında Talisca topla buluştu. Yerde kaldı.
Topu önüne alamayınca da son vuruşu yapma imkanı bulamadı. İşte burada En-Nesyri çok güzel pası vermiş aslında.
En-Nesyri'den de şık bir pas.
Eren'in de oradaki müdahalesi çok kritik. Orta Barış indirdi. Araya girdi Fred. Karşı atak şansı Fenerbahçe için. Maximin gidiyor. Sanchez.
Pozisyonu izliyoruz. Cihan Aydın atışın kullanılmasını istedi.
Tekrarlanmasını istedi.
Evet.
Yusuf savunma arkasına doğru. Seken top. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Kaleci Günay.
Osimhen yerde kalıyor.
Galatasaray yedek kulübesi ayağa kalktı. Burada Günay'ın kurtarışı. Sağ tarafta boşluk. O bölgede Oğuz var. Oğuz üzerine gidiyor rakibinin. Oğuz'dan bir kez daha Fred. Vuracak Fred. Fred ve kaleci Günay. Yine Günay. Oğuz ceza sahasına, arka direğe orta. Bir hayli arkaya. Alan Saint-Maximin topu oyunda tuttu. Saint-Maximin'in pası. Bir şut. Sekiyor top. Dışarı gitti, out.
İşaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Amrabat ceza alanı tehlike. Barış Alper direkten döndü. İkinci pozisyon Torreira defans uzaklaştırıyor. Baskı devam ediyor. Eren vurdu dışarıya. 3 şut şansı buldu Galatasaray. Bir top direkten döndü. İşte burada Barış Alper çok sert vurdu. Saint-Maximin topla birlikte ilerliyor. Saint-Maximin yerden pasını gönderdi. Tadic şut şansı bulamıyor. Tadic önü kapandı. Şimdi Edin Dzeko sağ tarafa verdi. Fenerbahçe etkili geldi. Ceza alanı tehlike. Tadic dokundu. Orada Abdülkerim. Onun müdahalesi var. Penaltı bekliyor Sarı lacivertler. Cihan Aydın kenara geldi. Bu defa da Fenerbahçe kulübesinde sanırım Mourinho'ya doğru bir kart çıktı. Sarı kart. Bir oyuncu değişikliği hazırlığı daha var kenarda. Morata oyuna girebilir. Osimhen yerde kalıyor. Yüzünü tutuyor Osimhen. Şimdi kalktı. Oyunda devam ediyor. Orada bir gerginlik yaşanıyor. Mert ve Osimhen arasında yaşananlar. Saha içi karıştı. Diğer futbolcular da geldi Ender Bilgin. Galatasaray'da iki değişiklik hazırlığı olduğunu bir kez daha hatırlatalım. İrfan Can Kahveci ve oyuna girmişti. Sarı kart gördü.
Isınan oyunculardan biriydi, oraya koştu, sarı kart gördü.
Evet. Skriniar.
Skriniar gördü, Osimhen gördü.
Osimhen sahayı terk ediyor şimdi.
Osimhen çıktı, sinirler çok gerildi kenarda.
Sinirler gerildi kenarda da. Barış diğer noktadan çıkıyor. Diğer taraftan. Orada tribünlerden atılan maddeler vardı. Şimdi tekrar sahanın içine girdi Cihan Aydın. Koşarak o noktaya gitti.
Fenerbahçeli futbolcular da bir şey atmayın diyor. Çünkü o bölgeden çıktı Barış. Daha kısa yoldan çıkabilmek adına.
Tribünlerden uzaklaşmak istiyor Barış Alper. Oradaki Fenerbahçeli yedek oyuncuların da tepkisi var. Yaşanan tartışma da maç esnasında. Hakem oyunu durdurdu.
Kenarda büyük bir kargaşa var. Oyunun içinde güvenlik güçleri orada, iki takımın oyuncuları orada, polis orada. Bir anda oyun oynanıyordu. Cihan Aydın da görmedi. Yedek kulübelerindeki diğer teknik ekipten ya da işte yardımcılarından birbirlerine girenler oldu orada. Kerem Demirbay'a kırmızı kart çıktı. Barış Alper'e kırmızı kart çıktı.
Barış Alper de kırmızı kart gördü.
Mert Hakan
Mert Hakan, diğeri kim?
diğerini kulübeye işaret etti.
Salvatore Foti diğeri de.
Evet, sarı kartı da vardı. Ama bu defa da orada kırmızı kart gördü.
Taç atışını hemen kullandı Fenerbahçe. İleri doğru şişirilen top. Dzeko dokundu. Kale sahası. Gol pozisyonu. Son anda çizgide müdahale. İleriden bir şut daha. Skriniar yerde kaldı. Penaltı bekliyor Fenerbahçeliler. Topu uzaklaştırdı savunma. İşte bu pozisyonda son anda kaleye girmekte olan topu çevirdi Davinson Sanchez. Skriniar ve Sanchez'den hayati müdahale. Amrabat. Topa yükseklik kazandırdı. Eren vurdu. Yeniden Amrabat. Günay kullandı. Ve son düdük geldi. Galatasaray yarı finalde Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup eden sarı kırmızılı takım Ziraat Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor değerli futbol severler. 10 Osimhen, 27 penaltıdan Osimhen, 45 Szymanski. İlk yarıda geldi goller. Bu gollerle maçın skoru belli oldu. Galatasaray Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final vizesi aldı. Kısa bir reklam arasından sonra birlikteyiz.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.